Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere ee, söküp e, bayağı bir hafta tamir etmeye çalıştım. İhlas Aura Climax yüz on dört F kulu sulu sulu kompresör hava üfleme özellikli e, süpürge makinesini göstereceğim. Gördüğünüz gibi bunu ben kablosunu tamir ettim. Makaranın dibinden kopmuştu, kırılmıştı. E, temaslık yapıyordu. Onu tamir ettim. Bayağı bir hafta uğraştım arkadaşlar onunla. Neyse, makarasının zaten bayağı bir işi var. Bunu sonra yapacağım. Şimdi o kadar zamanım yok. Olsa da zaten uğraşmam şu anlık. Neyse arkadaşlar. Yaptık, çalışıyor, bir sıkıntı yok. Motorun bakımını yaptım. Ee, motorun pervanesi eskimiş, çürümüş, çatlamış, kırılmış arkadaşlar. Bunu biraz olsa düzelttim. Bunu sonra değiştireceğim. Çıkma e, motor kapağı. Şimdi arkadaşlar çalışmasına bakalım. Bu arada filtresini de değiştirdim. Şöyle göstereyim. Şu içindeki yeni filtre pembe. Eski filtre tabi varsa bir bakayım. Yok arkadaşlar, eski filtre yok. O da eski turuncu filtreydi tabi. Üstündeki orijinal miydi bilmiyorum. Orijinal de olabilir, olmayabilir. Filtre değişince arkadaşlar çekişi, hava üfleme vesaire özellikleri, emiş gücü vesaire gücü arttı yani arkadaşlar. Motorun sesi de değişti biraz. Tam motorun sesi gene aynı da. Bu makine on yedi yıllık e, iki bin yedi iki bin sekiz model olabilir, tam bilmiyorum. Ama yaşlı delikanlı diyebiliriz bu süpürgeye. Efsane bir süpürge bu. Döneminin efsane süpürgesi. Çekişi efsane arkadaşlar. Öyle bir diyebiliriz yani. Şöyle açıyorum. Özgür ışığı çalışıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi şuradan fanı artırıyorum. Göz gibi sese bu birinci kademe, şu ikinci, şu üç, şu da dört. Gördüğünüz gibi dört tane kademede en yüksekte çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz şu an perde üşüyor. Arkadaşlar bayağı. Gördüğünüz perde üşüyor. Şu an emişi de efsane. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz arkadaşlar, emişi de arttı.
Süpürgenin filtre değiştirdiğim için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bayağı bir hava atıyor şu an. Şimdi makine motoru bir kapatalım. Durduralım. Arkadaşlar filtreyi değiştirdim. Bu şekilde emişi, hava üflemesi arttı. Emiş gücü de arttı. Artık e, süpürme, e, süpürme özelliği daha fazla arttı bunun. Yani süpürürken halıyı vakumlayarak emme gücü, emiş gücü daha fazla arttı. Yani söyledim. Kusura bakmayın. Yanlış anlaşılmasın. Ee, söylediklerim. Neyse. Bir filtre değiştirdim. Arkadaşlar bu şekilde performansı, hızı vesaire hepsi arttı arkadaşlar. E, filtre bu yüzden çok önemli. E, e, filtresi değişmeden önce bu hiç güzel çekmiyordu. Yani hiç çekmiyordu. Motor çok ısınıyordu. Havayı atamıyordu doğru düzgünce. Az bir şey atıyordu. Az bir şey de çekiyordu. Ee, şu anda ben bunu kompres olarak kullanacağım. Süpürme olarak değil yani. Gerektiği zaman tabii ki temizlik işlerinde hem M üç tarafını, süpürme tarafını hem hava üfleme tarafını kompres olarak kullanabileceğim. Birini de temizlemek için süpürme olarak temizleyebileceğim arkadaşlar. Ya kullanabileceğim. Yanlış söyledim. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Ee, ben bunun içine yalıtım yapacağım arkadaşlar. Yalıtım köpüklere koyacağım. Sesi yarı yarıya düşüreceğim bayağı bir. Eskisinden daha sesli olacak. Ee, gerekirse ben buna bin iki yüz wattlık motor takacağım. Bu şeyin üstündeki sekiz yüz ile sekiz yüz elli watt ya da bin watt olması lazım. Çünkü yazı yazmıyor. Neyse. Böyle yani arkadaşlar. Bunun içinde emniyet switch'i var. Şu arada bir yerde. Şurada şuradaki turbo e, şey arkadaşlar. Fırçası gördüğünüz gibi. Giriş var orada. Soket var. Şöyle nasıl gösterelim ben size. Şu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Görünüyor mu bilmiyorum. Bu hortumun devresini ben bir kere tamir ettim. Olmadı arkadaşlar. Onun için ikinciye tamir edeceğim. Onun videosunu tabii çekebilirim. Demek ki pil süpürgenin hava üfleme videosunu çekemedim. Onun için kusura bakmayın.
Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bakalım. Hava üfleme tarafını takıyorum şu an. Hortumu. Evet. Şimdi hava üfleme gücüne bakalım. Şöyle perdeye doğru yapalım bakalım. Sizler de görün gücünü. Bu birinci kademe. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir üflüyor. Şöyle bayağı bir hava üflüyor şu an. Bayağı bir gücü arttı motorun. Arkadaşlar. Bir de bunun e, süpürme tarafını, emiş gücü tarafını, yani emiş tarafını test edelim. Bu hava üfleme tarafı. Bunu şimdi test ettik. Şimdi süpürme e, tarafını test ediyoruz. Evet. Şimdi süpürme tarafını test ediyoruz. Dediğim gibi. Yine bu birinci kademe. Şu ikinci. Şu üçüncü. Şu dördüncü arkadaşlar. Tabi gördüğünüz gibi bayağı bir çekiyor yani. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Resmen evini çekiyor. Bu videomuz da bu kadar. Beni yeniden izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup tüm bildirimleri açıp videomuzu beğenip e, videolarımızın yorumlar kısmına yorum yapıp YouTube'dan bize destek olabilir ve bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. E, herkese iyi izlemeler, herkese kolay gelsin. İyi günler. Bu gibi tam videolar gelmeye devam edecektir.